Prag'tayız. Tuna Nehri'nin üzerinde birbirinden değerli gerdan gibi Tuna'yı süsleyen tarihi köprülerin üzerindeyiz. Buranın ismi Karl Köprüsü. O kadar kalabalık ki hemen her gün böyle oluyormuş burası. Çok fazla turist var. Şu güzelliğe bakar mısınız? İsterseniz teknelerle gezebiliyorsunuz. Tuna aslında çok geniş bir nehir ama Prag'da biraz daha dar. O nedenle bu köprüler yürüyerek bu şekilde geçilebiliyor. Karşı tarafa gidelim. Her milletten çok fazla turist burada gördük. Nehir tekneleri, gezi tekneleri buradan Tuna boyundan ilerleyebiliyorsunuz. Evet, masal kenti Prag'da gezmeye devam ediyoruz. Heykelleri görüyorsunuz sağlı sollu. Köprü boyunca, yani yanlış hatırlamıyorsam bir sanıyorum 500 metre büyüklüğünde bir uzunluğunda bir köprü ve sağlı sollu heykellerle bu köprüleri süslemişler. Bir fotoğraf Prag'ın olmazsa olmazı sokak çalgıcıları mesleklerini icra ediyorlar. Yani bundan sonra daha fazla izleyebilmeniz için en fazla 3'er dakikalık video çekmeyi planlıyorum. Çünkü hem sıkıcı oluyor sizin için belki. 3'er dakikada ayarlarsak ben de ona göre hızlı anlatmaya çalışırım. Evet. Köprünün diğer tarafına doğru gidiyoruz.
Her iki tarafta da köprünün başında kuleler var. Gördüğünüz gibi her memlekette olduğu gibi evsizler, burada dilenciler bu şekilde para istiyorlar sizlerden. Evet dostlarım, bu bölümü de bitirelim. Ama Prag'da şarjımız olduğu sürece sizinle tekrar burayı aktarmaya çalışacağım. Şimdilik her an beni takip etmeye devam edin.